Değil mi? Ah dostlar, içimiz kan ağlıyor değil mi? Güvendiğimiz dağlara kar yağıyor değil mi? Nice eleklerden eleniyoruz değil mi? Cephelerde beraber at koşturdu atalarımız değil mi? Şimdi de evlatlarımız hainlerle karşı beraber savaşıyor değil mi? Aynı sokakta beraber oynuyor çocuklarımız değil mi? Kız aldık, kız verdik, akraba olduk değil mi? Ara sıra bozgunculuk yapıyor benim bu komşum, bazen kanıyor hainlerin aldatmasına değil mi? Birkaç kere sırtımdan fırsatçı sırtlanlar. Şimdi de Amerika'yı soktular bölgemize. Dost kılığında değil mi? Ona da son bir dost dersi veririz değil mi? Osman Karahasanoğlu.